Merhaba arkadaşlar. Bugün Sakarya'da Köprübaşı Kavşak sahasında ilk yardım uygulaması yapacağız. Şimdi arkadaşımız elektriğe çarpılıp eee, temas ettiğini fark ettik. Biz kendisini elektrik temasından kurtardık. Şu anda arkadaşın bilinç kontrolünü yaparak temel yaşam desteğine geçeceğiz. Eee, arkadaşımız hayatta mı onun kontrolünü sağlayacağız. Arkadaşımızın bir tanesine hemen ambulansı arattırdık. Ambulans için adresimizi bildirdik. Şimdi arkadaşımızın bilinç kontrolünü sağlıyoruz. Omuzlarına vurarak bilinç kontrolünü yaptık. Arkadaşımızın bilinci yok. Hemen ee, solunumu var mı? Bir şey yapacağız. Onu kontrol edeceğiz. Burada olayımız şu şekilde. Arkadaşı baş çene pozisyonu getirerek elimizi alnına, bir elimizi göğsüne, kulağımıza da nefesinin olup olmadığını kontrol yapacağız. on saniye yaklaşık. Arkadaşı takip ettik. Şu anda solunumu da yok. Hemen temel yaşam desteğine geçeceğiz. Önceliğimiz yetişkinlerde otuz bası, iki nefes. Takribi biz bunu yapıp ambulans gelene kadar, arkadaşı hayata döndürene kadar bu çalışmaya devam edeceğiz. Önceliğimiz arkadaşın kaburgasındaki üst Adem elması ile alt kısımdan hayali bir C yaparak arkadaşın kalbini buluyoruz ve arkadaşın kalbi kaburgasını dörtte birini bası yaparak arkadaşa temel yaşam desteği yapıyoruz. İyi seyirler.